Altın fiyatları yeni haftaya yükselişle başladı. Yatırımcılar, bu fiyatlarla altın almak mantıklı mı sorusuna yanıt ararken, ekonomist İslam Memiş'ten dikkat çeken açıklamalar geldi. Memiş, altın piyasasındaki destek ve direnç seviyelerini paylaşarak yatırımcıları bu hafta için uyardı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, ons altın ve gram altın fiyatları ile ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Altının yükselişle başladığını belirten Memiş, yatırımcıları aceleci davranmamaları konusunda uyardı ve alım-satım noktalarını paylaştı. Memiş, ons altın tarafında yükselişlerin kalıcı olmayabileceğini ifade ederek, bu hafta dört bin yüz elli dolar seviyesini direnç olarak takip edeceğim. Aşağıda ise dört bin ve üç bin dokuz yüz seksen dolar güçlü destek seviyeleri olarak öne çıkıyor. dört bin doların altına geriledikçe alım yönlü hareketler artıyor. Bu nedenle altın almak için şu an biraz daha beklemek uygun görünüyor dedi. Serbest piyasada gram altın beş bin yedi yüz kırk lira seviyesinde bulunuyor ve geçtiğimiz hafta kapanışına göre yaklaşık doksan liralık bir artış gözlemlendi. Memiş, gram altında beş sekiz yüz beş sekiz yüz yirmi lira bandının direnç olarak öne çıktığını, olası düşüşlerde ise beş bin altı yüz elli liranın destek görevi göreceğini belirtti. Yatırımcılar için alım-satım stratejilerini de paylaşan Memiş, şunları söyledi. beş bin beş yüz ile altı bin lira arasında bir fiyat hareketi söz konusu. beş bin beş yüz lira civarında alımlar öne çıkabilir. altı bin lira seviyesinde ise satışlar gündeme gelebilir. Paraya ihtiyacı olanlar, ev veya araba alacak olanlar için bu hafta altın satışında fırsat olabilir. Küresel ekonomide yaşanan yavaşlama ve büyüme endişeleri, yatırımcıları yeniden güvenli limanlara yöneltti. Bu süreçte altın fiyatları yükselişe geçti. Özellikle elli gramdan bir kiloya kadar uzanan külçe altınlar, Ekim ayında yatırımcısına en fazla kazanç sağlayan emtia oldu. Finans analisti İslam Memiş, altının Ekim ayının açık ara kazananı olduğunu belirterek şunları söyledi. Ekim ayının şampiyonu yine altın oldu. Külçe ve gram altın getiriler bakımından borsa, döviz ve diğer yatırım araçlarına kıyasla en fazla kazancı sağladı. Yatırımcısına yaklaşık yüzde seksen yedi oranında getiri sundu. Altının uzun vadede de güçlü performansını sürdürdüğüne dikkat çeken Memiş, son yirmi beş yıllık verilere bakıldığında gram altının yüzde dokuz binden fazla değer kazandığını vurguladı. Altın her zaman birinciliği korumayı sürdürüyor. Ancak bu yıl gümüş de getirisiyle dikkat çekti. Buna rağmen altın, tüm yatırım araçları arasında zirvedeki yerini koruyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde ons altın fiyatlarındaki sert yükselişin, iç piyasada da gram altın fiyatlarını yukarı taşıdığını söyleyen Memiş, teknik seviyelere ilişkin şu değerlendirmede bulundu. Bu hafta ons altında dört bin yüz elli dolar seviyesine kadar yükseliş bekliyoruz. Gram altında ise beş bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz elli lira bandı direnç bölgesi olarak takip edilebilir. Yatırımcılar açısından kısa ve uzun vadede izlenmesi gereken seviyelere de değinen Memiş, temkinli olunması gerektiğini belirtti. dört bin dolar üzeri seviyelerde altın almak kısa vade için uygun değil. üç bin sekiz yüz üç bin sekiz yüz elli dolar aralığına kadar geri çekilmeler olabilir. Ancak uzun vadede, özellikle iki bin yirmi altı yılına bakıldığında altının yönü yine yukarı olacak gibi görünüyor.
Altın, hem ekonomik belirsizlik dönemlerinde sağladığı güven, hem de uzun vadeli getirisiyle yatırımcıların gözdesi olmaya devam ediyor. Son haftalarda ons altın fiyatları küresel piyasalarda üç bin sekiz yüz seksen beş dört bin yirmi dolar aralığında hareket ederken, Memiş bu seviyelerin kısa süreli bir konsolidasyon dönemi olduğunu ifade etti. Altın şu anda bu bant aralığında oyalanıyor ve haftayı dört bin dolar seviyesinden tamamladı, diyen Memiş, gram altında ise son haftada dikkat çekici bir artış yaşandığını vurgulayarak, gram altın geçtiğimiz hafta beş bin beş yüz Türk Lirası seviyesine kadar geriledi ancak haftayı beş bin altı yüz elli Türk Lirası seviyesinden tamamladı, ifadelerini kullandı. Memiş, kısa vadede zaman zaman yaşanabilecek geri çekilmelerin ardından Kasım ayı sonu itibarıyla güçlü bir yükseliş trendinin başlayacağını belirterek, gram altın Türk Lirası fiyatına artık dolar Türk Lirası kuru da destek vererek yükselişini sürdürecek. Kasım sonunda düşüşlerin sona ermesiyle birlikte yeni bir yükseliş hareketi başlayacak, ifadelerini kullandı. Finans analistine göre hem dolar kurundaki yukarı yönlü hareket hem de küresel belirsizliklerin artması, altına olan talebi artırarak fiyatların yukarı yönlü ivme kazanmasına neden olacak. İslam Memiş, uzun vadede altın yatırımcılarının kazançlı çıkacağını vurgulayarak, iki bin yirmi beş yılının sonu itibarıyla gram altının altı bin Türk Lirası seviyesinin üzerine çıkabileceğini ifade ederek, altın piyasası uzun vadede kazandırmaya devam edecek. iki bin yirmi beş yılı sonunda gram altın altı bin T L'yi aşabilir. Bu süreçte sabırlı olan yatırımcılar kazanç sağlayacaktır, dedi. Memiş ayrıca, jeopolitik gelişmelerin, merkez bankaların faiz politikalarının ve küresel enflasyonun da altın fiyatları üzerinde belirleyici rol oynayacağını dile getirdi. Memiş, yatırımcılara panik satışlarından kaçınmaları ve kısa vadeli dalgalanmaları fırsata çevirmeleri yönünde çağrıda bulunarak, altında zaman zaman düzeltme hareketleri görülecek. Ancak bu geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. Uzun vadeli strateji izleyen yatırımcılar bu süreçten kazançlı çıkacaktır, dedi. Finansal analist İslam Memiş, altın fiyatlarındaki son gelişmelerle ilgili yeni öngörülerini paylaştı. Memiş, yatırımcıları dikkatli olmaları konusunda uyarırken, özellikle altınını T L'ye çevirmek isteyenler için önemli sinyaller verdi. Uluslararası piyasalarda ons altın, geçtiğimiz hafta dört bin dolar seviyesinden işlem görüyordu. Yeni haftaya yaklaşık yüzde iki yükselişle başlayan altın, dört bin seksen dolar seviyesinde bulunuyor. İslam Memiş, bu hafta için dört bin yüz elli dolar seviyesinin önemli bir direnç noktası olduğunu belirtti. Memiş, ons altının dört bin yüz elli dolara kadar bir atak yapabileceğini ancak yükselişlerin kalıcı olmayabileceğini vurguladı. Analiste göre dört bin dolar seviyesi güçlü bir destek noktası olarak öne çıkıyor. Ons altın, dört bin yüz elli dolar sonrası tekrar dört bin dolara gerileyebilir. Serbest piyasada gram altın fiyatı beş bin yedi yüz kırk Türk Lirası seviyesinde işlem görüyor.
Geçen haftayı beş bin altı yüz elli T L'den tamamlayan gram altın, yaklaşık doksan T L'lik bir yükseliş yaşadı. Memiş, ons altındaki artışların gram altını bu hafta beş sekiz yüz beş sekiz yüz yirmi Türk Lirası seviyelerine kadar destekleyebileceğini ifade etti. Analiste göre, gram altın fiyatında beş bin altı yüz elli Türk Lirası destek, beş sekiz yüz beş sekiz yüz yirmi Türk Lirası ise direnç konumunda. Trend, beş beş yüz altı sıfır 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 Türk Lirası aralığında dalgalanmaya devam ediyor. beş bin beş yüz Türk Lirası seviyelerinde alım, altı bin T L'ye yaklaştıkça ise satış pozisyonları gündeme gelebilir. T L'ye ihtiyacı olan ve elinde altın bulunduran yatırımcılar için Memiş, bu hafta satış fırsatının yakalanabileceğini belirtti. Özellikle ev veya araba almak isteyenler, altınlarını T L'ye çevirmek için bu dönemi değerlendirebilir. Finans analisti İslam Memiş, altın fiyatlarının haftaya güçlü bir başlangıç yapmasına rağmen Kasım ayında dalgalı bir görünüm sergileyebileceğini ifade etti. Memiş, altın piyasasında kısa vadede dinlenme süreci devam ediyor. Ons altın dört bin doların üzerinde işlem görüyor ve dört bin yüz elli dolara kadar yükselebilir. Bu seviyenin ardından geri çekilmeler yaşanabilir değerlendirmesinde bulundu. Memiş, Amerika Birleşik Devletleri'nde hükümetin kapalı olmasının enflasyon verilerinin açıklanmasını geciktirebileceğine dikkat çekerek kısa vadede belirsizlik yaratabileceğini söyledi. Analist, gram altında sekiz bin Türk Lirası, ons altında ise dört bin sekiz yüz dolar seviyelerinin uzun vadede direnç konumunda olduğunu belirtti. Memiş, kısa vadede alım için uygun zaman değil, nakit ihtiyacı olmayan yatırımcılar için uzun vadede altın hala kazandırma potansiyeli taşıyor dedi. Haftanın ilk günü A Haber yayınında konuşan finans analisti İslam Memiş şu ifadeleri kullandı. Altın fiyatlarındaki dalgalı seyir yine devam ediyor. Belirsizlikler var. Yine dinlenme süreci devam ediyor Kasım ayı itibarıyla. Geçen ay Ekim ayında dört bin iki yüz seksen iki dolar seviyesi ons altın tarafında görülmüştü. altı bin iki yüz seksen iki lira yine gram altın tarafında görülmüştü. Bir teknik olarak düzeltme yaşandı. Haftaya yine tepki alımıyla, tepki yükselişiyle başladığını gözlemliyoruz. Şu an kapalı çarşıda fiziki altın beş bin yedi yüz otuz yedi lira seviyesinde, beş bin altı yüz elli lira seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Ons altın dört bin dolar seviyesinde haftayı tamamlamıştı. Şu anda dört bin seksen dolar seviyesinde. Bu hafta dört bin yüz elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş görebiliriz. Direnç seviyesi olarak dört bin yüz elli dolar seviyesi var. Yine oradan tekrar gerileyen bir ons altın ve gram altın göreceğiz. Yine bu hafta dalgalı bir seyirde işlemler gerçekleştirebilir. Bu hafta küresel piyasalar için önemli. Perşembe ve Cuma günü Amerika'da enflasyon verisi açıklanacak. Her ayın ikinci haftası olduğu gibi. Ancak Amerika'da hükümet kapalı. Dolayısıyla bu verilere ulaşamıyoruz diye biraz daha sesler yükselebilir. Ama çok kötümser değilim.
Daha önceki dönemlerde de Amerika'da hükümetler kapanmıştı. Yine bu hafta ya da önümüzdeki hafta bu hükümet tarafındaki açılışlar gerçekleşebilir. Altın fiyatlarına böyle bir dalgalı seyir devam etse de Kasım ayı genel itibarıyla biraz daha dinlenme sürecinde olacak. Ons altın dört bin dolar seviyesinin üzerinde, dört bin seksen dolar seviyesine, dört bin yüz elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş olabilir. Ancak alım için yine uygun bir zemin mi? Benim bana göre değil. Biraz daha ons altının dört bin dolar ve aşağısına sarkması gerekiyor. Eğer vatandaşımızın nakde ihtiyacı yoksa, ev almayacaksa, araba almayacaksa beklemeli. Yine orta ve uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ediyor. Yine iki bin yirmi altı yılında yıllık bazda uzun vadeye baktığımız zaman yine en güçlü direnç seviyesi sekiz bin lira seviyesi yukarıda direnç konumunda. Yine ons altın tarafında dört bin sekiz yüz, dört bin sekiz yüz seksen dolar seviyeleri yine bugünkü ekonomik koşullarda geçerliliğini korumakta. O yüzden uzun vadede yükseliş yönlü beklentimiz devam ettiği gibi kısa vadede düzeltme yapması lazım. Aşağıda tekrar alanlarımız var. Biraz daha dinlenmesi lazım. O teknik düşüşler daha tam olarak bitmedi.